Hayır olamaz Ceren, nereye götürüyorsun Aslı'yı?
Babacım acilen bir şeyler yapmalıyız.
Evet babacım ya, Ceren gözümüzün önünde annemizi kaçırdı.
Babacım ne olur kurtar annemi, ne olur.
Hayır olamaz, Ceren nereye götürdü acaba Aslı'yı? Ne yapacağız şimdi biz, ne yapacağız?
Sonunda seni elime geçirdim Aslı. Boşuna nefesini tüketme Aslı. Burada sadece sen ve ben varız. Kimse seni duyamaz.
Arkadaşlar bu cadı kadın Ceren Aslı polisi kaçırdı. Sizce Aslı polisi kurtarabilecekler mi? Videonun sonuna kadar izleyip görün bakalım. Eğer Aslı polisin kurtulmasını istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin arkadaşlar.
Demek Kerem beni terk edip senle barışır ha. O ikinize de bunun hesabını soracağım.
Çocuklar siz evde bekleyin tamam mı? Ben karakola gidip bütün güvenlik kameralarını izleyeceğim.
Babacım bizden yardım istemediğine emin misin?
Merak etmeyin çocuklar, haber vereceğim ben size. Koş Kerem koş, şehirdeki bütün kamera kayıtlarını izleyip Aslı'yı bulmalıyım. Ceren ona zarar vermeden onu bulmalıyım. Ceren zaten cadı gibi bir şey olmuş. İnşallah Aslı'ya zarar vermemiştir. Nereden açıyorduk bu kamerayı, nereden ya?
Göreceksin Rüzgar, Kerem komiser seni hapse atacak, göreceksin.
Alo orada asıl seni atacak hapse bak şimdi.
Kerem komiserim çok acil bir durumumuz var.
Ay ay Kerem komiserim çok acil çok acil, bu Arda Salar'ı hapse atmalısın.
Hayır Kerem komiserim, asıl bu rüzgar eşeğini hapse atmalı sen.
Çocuklar sizinle sonra ilgilensem olur mu? Şu an çok önemli bir işim var.
Allah Kerem komiserim bizim işimiz de çok önemli. At şunu hapse ya, at şunu, bana sürekli tipsiz diyor.
Ama haksız mıyım Kerem komiserim, tipsiz değil mi? Ayrıca o da bana sürekli fakir diyor yani.
Çocuklar şimdi değil diyorum, şimdi değil.
Yok yok Kerem komiserim tam zamanı şu an, tam olarak şimdi ya. Allah Allah, at şunu hapse de at. Ayrıca sen oraya iyilik yapmış olacaksın yani, onun kalacak bir yeri bile yok. O kadar fakir ki yani, sen bunu hapse attığında yemek yiyebilecek, sıcakta uyuyacak yani en azından. O yüzden hapse at, iyilik yapacaksın sen.
Ya tamam, doğru söylüyor olabilir. Büyük ihtimalle hapis benim evimden daha sıcaktır. Ayrıca daha da güzel yemekler vardır ama şöyle de bir durum var yani. Rüzgara atarsan bütün herkesin iyiliğine olacak Kerem komiserim. Bu tipi görenler dışarı çıkmaya korkuyor yani.
Arda, Rüzgar, bir daha söylemeyeceğim. Şimdi değil diyorum size. Çok önemli bir işim var.
Ulan Kerem komiser senin bizim lafımızı dinlemekten başka ne işin olabilir? Sen polis değil misin? Dinleyeceksin bizi lan, dinleyeceksin.
Evet ya, ne biçim polissin sen, vatandaşları dinlemiyorsun ya Kerem komiser, istifa.
Harbiden ya, Kerem istifa, Kerem istifa.
Aa yeter be, yeter yeter diyorum size. Benim karım Aslı polisi kaçırmışlar. Siz hala neyin derdindesiniz? İkinizi de bir haftalığına hapse atayım da görün gününüzü.
Ne Kerem komiserim, Aslı polis mi kaçırıldı? Çok özür dileriz, bilmiyorduk biz.
Evet Kerem komiserim, çok özür dileriz, ne olur hapse atma bizi.
Aynen aynen Kerem komiserim, Arda benim kardeşim zaten, şaka yaptım ya, şaka şaka.
Vallahi Kerem komiserim al benden de o kadar, ben de şaka yapmıştım, ne olur hapse atma bizi, Rüzgar da benim kardeşim.
Yok yok, saçma nedenlerle işimi yokuşa sürdüğünüz için ikinizi de hapse atıyorum. Gelin bakalım.
Kerem komiserim söz veriyoruz, bir daha seni meşgul etmeyeceğiz, lütfen çıkar bizi lütfen.
Aa Kerem komiserim ne olur çıkar ya, ben burada daralıyorum, klostrofobik oldum ya, ne olur çıkar beni.
Bizi demek istedin değil mi herhalde Rüzgar, sadece seni değil ikimizi çıkarsın değil mi?
Ya sadece kendimden bahsettim oğlum, bana ne senden, sen hapiste kal, umurumda değilsin benim.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan, asıl sen kal hapiste, ben çıkayım, çıkmayı ben hak ediyorum, sen burayı hak ediyorsan.
Şunlara bak ya, utanmadan hala kavga ediyorlar ya. Siz bayağı kalın burada bari de aklınız başınıza gelsin. Neyse ben gidiyorum. Daha Aslı'yı bulmam lazım, sizinle uğraşamam.
Ulan Rüzgar var ya, hepsi senin suçun oğlum, hepsi senin suçun.
Allah orada Allah fakiri, aslı hepsi senin suçu, senin yüzünden girdik bu hapse.
Evet bakalım nereye götürmüş Ceren Aslı'yı? Hayır burada olamaz, zaten buradan geldim. Bankanın yakınlarında da değiller. Bir de okulun yakınlarına bakayım, belki buradadırlar. Hayır burada da değiller. Nerede bunlar ya, neredeler? Şöyle şehir dışına da bakayım, burada da değiller. Şehrin diğer çıkışında olabilirler mi? He, buldum işte onları, şehrin diğer çıkışındalar. Hemen gidip bebek askerle bebek polise söylemeliyim. Bana yardım etsinler, cadı Ceren'i tek başıma yenemem. Çocuklar çocuklar çok acil yardımınıza ihtiyacım var.
Ne oldu babacım, söyle hemen yardım edelim. Ne oldu, bulabildin mi annemi? Nereye götürmüş o cadı kadın Ceren?
Evet ya, annemiz nerede? Nereye götürmüş o kadın onu?
Buldum çocuklar buldum. Ceren annenizi şehrin dışına götürmüş. Hemen silahlarınızı alın, annenizi kurtarmaya gidelim. O Ceren ona zarar vermeden kurtaralım onu.
Evet babacım, doğru söylüyorsun. Hemen alalım biz silahlarımızı, annemi kurtaralım.
Tamam babacım, biz gidelim silahları ayarlayalım. Sen önden git, vakit kaybetme. Bizi beklerken anneme zarar verebilir yani, sen git.
Peki madem çocuklar, hızlı olun ama ben gidiyorum.
Bebek polis koş kardeşim koş, hemen hazırlanalım.
Ceren hemen teslim olup Aslı'yı bırakıyorsun, duydun mu beni, duydun mu?
Hayır Kerem, bu asla olmayacak, asla. Demek yaşadığımız onca şeyden sonra bana silah doğrultursun ha, silah doğrultursun.
Ben seni sevmiyorum Ceren, hiçbir zamanda sevmedim, hep Aslı'yı ve çocuklarımı sevdim.
Çocuklarını ve Aslı'yı senden alınca beni sevmek zorunda kalacaksın Kerem. Duydun mu beni? Bütün aileni öldüreceğim. Mecbur bana döneceksin Kerem.
Hayır, sakın böyle bir şeye yelteneyim deme. Vallahi vururum seni, acımam.
Hayır Kerem, sen beni vuramazsın. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Basit bir silah beni durduramaz, anladın mı? Durduramaz.
Aslı merak etme hayatım, kurtaracağım seni.
Hayır Kerem, kurtaramayacaksın. Al bakalım hokus pokus, silahın çiçek olsun hokus.
Hayır olamaz, silahım nereye gitti Ceren, ne yaptın? Ne yapacağım şimdi ben, ne yapacağım?
Hiçbir şey yapamazsın Kerem, sana söylemiştim, beni durduramazsın. Şimdi gözünün önünde Aslı'yı öldüreceğim, sonra da çocuklarını.
Hayır olamaz, yalvarırım sana Ceren, yapma bunu ne olur.
Yapacağım Kerem. <laughs> İşte kardeşim buradalar, dur ses çıkarma, bizi fark etmesin.
Tamam oğlum, ses çıkarmıyorum zaten, hadi durduralım şu Ceren'i.
Şimdi işin bitti işte Ceren. Ceren bana bak. He, ne oluyor be? Al bakalım sana, al bakalım. Aa!
Çocuklar aferin size, bizi kurtardınız.
Bu kadın çok olmaya başlamıştı baba, hak ettiğini aldı yani.
Aynen öyle.
Aslı pardon aşkım, dur geliyorum, açacağım ağzını.
Ama bu nasıl olur ya? Bu hasta ölmemiş, nasıl yani? Hala yaşıyor bu, yaralanmamış bile. Doktor sakın çaktırma, eğer onlara ölü olmadığımı söylersen seni çok kötü yaparım, duydun mu beni? Bak gözlerimi bile açmıyorum, ölü taklidi yapacağım, tamam mı? Sonra kaçacağım, sakın oyunumu bozma, çok kötü yaparım. Tamam tamam, yeter ki bana zarar verme. Anneciğim babacığım, bu doktor deli galiba, kendi kendine konuşuyor.
<laughs> Galiba oğlum galiba.
Ceren yaşıyor olamaz değil mi babacım yani, gözümüzün önünde öldü çünkü.
Yok oğlum, imkanı yok, nasıl yaşasın ki? Kerem komiser, bu kadın ölmüş, yemin ederim ölmüş, yaşamıyor vallahi ölmüş ya. Ölmüş ölmüş, siz gidebilirsiniz artık, ölmüş bu. Tamam ya doktor bey amca, anladık, niye yüz kere aynı şeyi söylüyorsun?
Harbiden ya, öldüğünü anlamıştık biz zaten.
Oh be, sonunda kurtulduk bu Ceren'den be, sonunda.
Ay evet, hadi canım ailem, evimize gidelim, rahat rahat uyuyalım. Evet evet gidin siz, bu kadın yaşamıyor, öldü. Herkes beni öldü bilecek ama ben geri döneceğim. Bu sefer intikamımı kesin olarak alacağım. Kerem ve ailesine yaptıklarının bedelini ödeteceğim.
Oğlum Rüzgar, bu Kerem komiser bizi unuttu galiba.
Harbiden Arda'ya baksana, saat kaç oldu hala gelmedi.
Hayır yani ailemiz de mi hiç merak etmedi bizi, kimse sormadı mı nerede bu çocuklar demediler mi ya?
Ne bileyim Arda ya, kimse sevmiyor bizi galiba. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok galiba ya.
Evet Rüzgar ya, artık kavga etmeyelim en iyisi, biz kardeş olalım ya.
İyi Arda kardeşim ya, baksana zaten Kerem komiser bizi unutmuş yani, çıkarmayacak, mecbur bayağı burada kalacağız.
Evet evet, çıkaracak olsa şimdiye gelir de.
Ya benim bir şey yapmam gerekiyordu ama ne ya, tamamen aklımdan çıktı ya, ne yapacaktım ben?
Aman neyse ne.